Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Brainrot Çal de bölüm 2'yi çekiyorum. Bölüm derken devamını çekiyorum. Adamda Mateo var. Bir Los Orcalitos diye bir şey var. Los Orcalitos çalmaya çalışacağım derken adam benden bir şey çalıyor. Ben yarı bir yaptım oğlum. Para kasmam lazım. Bırak onları. Hemen arkadaşlar. Trip trop trop tripa. Açıktı. Arkadaşlar, bu server ne? Bu arada arkadaşlar, yorumları Roblox'ta isminizi yazın. Abonelerim abone olup like atmayı unutmayın videoya. Videoya abone olup like atanlara arkadaşlar arkadaşlık isteğini kabul edeceğim. O yüzden bunları yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani. Bundan çalmaya çalışacağız arkadaşlar. 30 saniyesi kalmış. 30 saniye, 30 saniye, 30 saniye. Los Orcalitos'u yani çaldığım kişilere de şeyleri vereceğim yani arkadaşlar, vereceğim. Çaldıklarımı da arkadaş abonelerime vereceğim. O yüzden yani mutlaka abone like atmayı unutmayın. Ya. Girdim içeri, girdim girdim girdim. İçeri girmem bile yeterli olur arkadaşlar. Ben yere sopamı alamıyorum. Evet, tamam. Kırın şu tarafı. Kırın şu tarafı. Oh.
Gorillo Watermelon Drill. Gorillo Watermelon Drill. Gorillo Watermelon Drill.
Los Orcalitos. Mateo, o zaman Mateo. Mateo. Arkadaşlar, bu arada yorumlara yazın.
Nubini Pizzanini.
En sevdiğiniz Brainrot karakteri ne?
Nubini Pizzanini. Glorbo Frutto Drill. Talpa di Ferro. Berber Patapim.
Mateo. 99 saniye kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Az kaldı. Ben arkadan götüreceğim. Ya benim Robux'um yok ki. Acaba Robux'um var mı? Bakayım. Ben şuradan bir satın alım falan yapayım. Belki olur arkadaşlar. O satın alım.
Ya. Ne yapalım?
Strawberrelli Flamingelli.
Mateo'yu çalayım ya. İkisini de taşısam böyle nasıl olur? İnşallah adam oyundan çıkar ya. İnşallah çıksın, çıksın istiyorum. Çünkü çıkarsa arkadaşlar bu elimde kalacak benim. Ve çalabilirim. Sen niye geliyorsun? Evet. Nazar değdi arkadaşlar. 3 tane şey çalıp geleceğim.
Lionel Cactuseli.
Bu da bir şey yok ki. O zaman arkadaşlar ben güzel bir server bulup geliyorum. Arkadaşlar çok iyi bir server buldum. Adamın transfer torbası var. Hemen göstereyim size de şöyle. Bak bir de yukarı katında çekildiğini var. Bir saniye. Açıldı. Ya oyun şey olmadı ki arkadaşlar. Oyun çalmadı. Her şeyim de çalabilir yemin ediyorum. Sekreti var. Kürek arkadaşlar. Kürek sekreti var. 425 bin veriyor. 460 bin veriyor. 425 bin çalmam lazım arkadaşlar. Uy, kafantası var bunda. Bakayım yukarı. <laughs> Birisi var.
Pinguino Cocosino.
Pinguino Cocosino.
Pinguino Cocosino.
Onu çalmam lazım arkadaşlar. O kürek var ya. O kürek benim hayatımı döndürür. Sizin de hayatımı döndürür arkadaşlar. Adamın bir de Odin dindini var ha yani. Nasıl bir ya? Zengin olsam. Abi birazcık bekleyeyim yani. Adam anlamaz. Çünkü bu mekan sahibi Perinces. Ben bakayım şöyle liderlik tablosu. Perinces. Perinces. Tamam Perinces. Şöyle bir adam. Bakayım nasıl? Nasıl ya? Şu herhalde. Evet o kürek.
Bas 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 bas. Abi bas bas bas. Belki ben de küreği alırım. Abi ara basacağım o zaman direkt. Çalım çalım. Kitledi abi ya.
Ferochello Lemonchello. Agarrini Lapalini.
Bunları çok üzgün. Aga be. Allah'ım mesela öyle öyle olmadı. Arkadaşlar çok zor.
Gangster Futera. Cacto Hippopotamo.
Her şey geliyor ya.
Tung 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 Sahur.
Ben de orangutan
Fluri Flura.
Bu daha iyi arkadaşlar tabii ki de. Hemen arkadaşlar ya. 100 saniye nasıl bekleyeceğim ben? Şimdi önden çıkacak net. Çıkmıyor.
Agarrini Lapalini.
Agarrini. Ya taret koymasana, taret koy. Şimdi güzel yapıyor ya adamlar yani. Bakın taret koyayım ya. Direkt ben bakıyorum. Kırdı. Kırdı taret.
Agarrini Lapalini.
Bunu çalıyormuş arkadaşlar. Düşünsenize. Şunu da çalıyormuşum üstünde. Ya bırak beni kardeşim artık, bırak. Bırak. Oha oha ya. Alt katta spawnlanıyor şimdi. Bacaklarım bir ya. Bıraksana beni.
Blueberrini Octopusini. Agarrini Lapalini.
Çıkart. Çıkart. Yes. Çıkart arkadaş. Ya. <laughs> Arkadaşlar. Çalamıyorum ki ya ben.
Blueberrini Octopusini.
Benim gözü ta orada ya.
Blueberrini Octopusini. Pandaccini Bananini.
Bu gelsin bana. Git.
Ben bir şey yapacağım. Bak görüyor musun? Tamam, kilitledim. Abi bu adamlar bu küreyi çal. Aa, oyundan çıktı. Abi hep böyle yapıyorlar işte ya. Üf, tam çalacağız oyundan çıkıyorlar. Çünkü adamın kaç kişi kullanıyorlar. Bakın abi. Bu arkası ya mesela hepsi de kullanıyor. Maşallah. Hepsi de kullanıyor arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar ben güzel bir seviye bulup geliyorum. Arkadaşlar adamın falan var. Ve beni tuzağa düşürüyor. Şu anda ve herkes adama dalıyor. Ya panda. Ay. Gitti. Bakın ne oldu. Kız mı adam mı? Tamam şimdi ha. Ya o adam ya çıktı ki abi. Şuraya atladım. Ben böyle yes. Görüyorum her şeyi arkadaşlar, çünkü en tepedeyim. O birisi geldi.
Blueberrini Octopusini.
Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ya şey yapıyorum ya. Sanıyorum da güzel bir şey bulunca yine geleceğim. Arkadaşlar bir tane adam buldum. Sitesi var. Üst katında da Frigo, Memelo, Helego, Kakalo. Bir şeyler bir şeyler yani. Hemen bastım arkadaşlar. Hop, dedi ki Trollero. Fişini koymuş ya, başlatmış bile.
Blueberrini Octopusini.
Savaş yapıyorlar.
Blueberrini Octopusini.
Bunlar da burada
Blueberrini Octopusini. Blueberrini
Videomuzu burada bitiriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.